BamBam!
Kanalımıza yeni...
Yena.
<laughs> YouTube'un en hızlı büyüyen...
Yena, yena, e. Ve gittikçe küçülen diyecektim.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Alo.
Ben daldım gittim.
Mayday. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
YouTube'un en hızlı büyüyen Chaotic Duo'ya hoş geldiniz.
Ve büyümeye devam eden kanalı. Hoş geldiniz.
Bu Cemre.
Bu da Çağla.
Eğer kanalımıza yeni rastladıysanız lütfen abone olmayı ve videolarımızı izleyip beğenmeyi unutmayın.
Teşekkürler.
Peki biz şimdi ne yapacağız?
Biz şimdi bugün <laughs> BamBam'ın SlowMo şarkısının M V'sini izleyeceğiz. Bakalım Çağla için hiç hoş olmayabilir.
<laughs>
<laughs> Nasıl bir şey olacağını merak ediyoruz çünkü Twitter'da herkes çığlık çığlaymış. Bakalım.
Ben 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 şeyinde dolanıyordum bütün gün. Bütün gündeme girmişti. Herkes çığlık atıyordu. Ama spoiler yememek için çok uğraştım.
Videoya geçelim.
Let's go.
Ne alaka ya? Ne alaka kanka? Outfit'i çok güzel. BamBam.
Can you feel me still? 완전히 달라진
Muhtemelen çok güzel bir şey olacak bu arada.
Farkında mısın?
Yani ben tam böyle benim tarzımda bir şey. Benim bir tarzım daha doğrusu.
Evet, bir de bir önceki videoda şey diye hazırlamıştım. Bir önceki saçı diye hazırlamıştım.
Evet.
Mutluyum. <laughs> Çağla mutlu. Hadi izleyelim.
I do. And I can't stop thinking about you.
Ay çok güzel olmuş saçı.
Evet.
Yeah, yeah. Find myself in here.
Ojeleri de çok güzel.
몰랐던 문은 wide open.
Güzel değil mi?
Oha, çok güzel görünüyor bu arada.
Saçı şeye benzemiş azıcık. Jimin'in Butter saçına benzemiş.
Ama kısa hali işte.
Tabii canım.
너로서 깨닫게 된 모습.
Makyaj çok güzel.
Melting slowly.
Ben de melting slowly şu an. Slime gibi <laughs> yapışacağım yani şimdi. Aa, ortam ne kadar güzel.
Evet dedim ya, bütün konsept çok iyi.
Evet. Çok soft. Ben böyle çok soft şeyleri sevmem ama ben ben soft soft.
Çok soft ama şey an, biraz da kalabalık bir soft.
Hmm.
Yani hani böyle e, minimalist bir soft değil.
Hı hı hı.
O yüzden belki ikimiz de beğenmiş olabiliriz.
Olabilir. Evet, çünkü normalde ben hiç sevmem böyle soft şeyleri.
İşte benim değişiyor. Böyle minimalist olmayınca seviyorum.
Oh my God.
Evet. Ama ilk defa olumsuz bir yorum yapacağım. Dansçıların kıyafetlerini beğenmedim.
Ben aslında hiç dikkat etmedim. <laughs> Bir geri alsana.
Ya çok basit kaçmış gibi.
Ha.
Böyle hani hem BamBam kaybolmuş hem BamBam'ın kıyafeti daha böyle o kumaşı anladın mı?
BamBam kaybolmuş.
İş, businessman kumaşı ama arkadakiler sanki daha jeanimsi gibi.
Hı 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 hı.
Aslında belki de kumaşı jeanimsi değildir ama öyle gel geliyor.
Saten uyumu çok iyi olmamış arkadaki.
Arkadakiler zaten bunlar biraz buralar jean böyle karışık olmuş yani toparlanmamış.
Aynen.
Belki hani şey olsa daha iyi olurdu. Hepsi aynı renk olsaydı mesela. BamBam da daha iyi yani aynı renk.
Ya da BamBam biraz daha koyu bir renk olsaydı.
Evet ya da dediğim gibi hani hepsi aynı renk olup BamBam'ınki daha farklı bir kıyafet olabilirdi.
Evet. Evet, evet.
No, 아직 우린 just beginning until I know.
Aa, bu, bu ay ne kadar güzel.
Evet.
Orası tam böyle şey fotoğraf çekilmek için bir yer gibi. Fotoğraf çekimi için yapılmış bir yer gibi.
Me to the end.
Ay kızlar çok hoş.
Evet tam onu diyecektim biliyor musun?
아주 작은 틈도 없이 완벽히 맞춘 퍼즐 같이.
Ama sürekli durduramamak için söylemedim.
Oh, yeah. You said I should feel the same. 우리 더 가까워져 we
Bu kadar ölebilir, ölebilir mi diye <laughs> düşünüyorum izlerken.
<laughs> Video bitince babaanneyi arıyoruz. Klipteki renkler, klipteki tarz, klipteki görüntülerin hepsi Ribbon'la çok benziyor. O pastellik, o softluk, o tatlılık, o şekerlilik benziyor Ribbon'la. Müzik olarak, e, tarz olarak biraz daha ben farklı hissettim öncekinden, yani Ribbon'dan. Ama good.
Aynen. Yani klip olarak evet benziyor. Belki de hani şey sol olarak baktığında hoşlandığı şey de bu olabilir eğer kendisi karar veriyorsa.
Evet evet. Tarzı, yani tarzı budur.
Evet. Ama ben böyle alakasız ama aynı zamanda alakalı olan şeyleri çok seviyorum.
Hı hı.
I was so like this till I met you. No, no, melting slowly. 서로 간의 꿈을 꿨던
Çok güzel görünüyor. Yani diyorum ya çok alakasız kıyafetler kanka birbirinden parça parça ama birleşince çok iyi duruyor.
Hı hı. Evet evet.
Taşıyor da bir de. Şey, Aleyna Tilki.
<laughs> Evet. Yine aynı dansçı şeyleri.
Evet evet de ya,
Bir tek burayı biz beğenmedik. Evet evet, bir tek burayı tam olarak beğenmedik.
ben de evet, evet bu kısmı şu bu kısım derken arkadaki atmosferden bahsetmiyorum. Sadece hani o bireyleri tek tek ya da bireylere baktığındaki o görüntüyü beğenmedim.
Hı hı. Evet, dansçı uyumundan çok ben de hoşlanmadım.
Evet ama burası yani bu hariç ben onun bütün outfitlerini çok beğendim.
Evet, outfitler çok güzel.
Çok çok güzel.
Ben bu şeyi de çok seviyorum. Kırmızı pembe. O uyumu çok seviyorum.
Until I know.
BamBam çok güzel görünüyor.
Evet evet.
<laughs> BamBam çok güzel görünüyor. Ama evet, saçını hiç değiştirmesin bence.
Taş bebek gibi görünüyor kanka.
Yani hiç değiştirmemeli. Saçı hep bu renklerde kalmalı. Böyle soğuk renkler. Soğuk renkler çok güzel oluyor.
Olabilir ama böyle sanki soğuk mavi de güzel olabilirmiş gibi.
Evet evet, öyle şey.
Senin kafandakinin daha açıyor ama.
Hı hı, e, şey renkler işte. Pastel.
Hı hı.
Soğuk pastel renkler çok yakışıyor.
Evet. Evet evet. Yani
Sadece saç olarak değil, kıyafet olarak da pasteller çok yakışıyor.
hı hı. Evet evet.
Onu fark ettim şu an.
Kıyafet olarak da pasteller yakışıyor ama böyle çok patlayan renkler çok yakışıyor. Mesela kırmızı da çok güzel olmuş.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Cebindeki papatyalar çok iyi.
Dans güzel ama.
Hı hı.
Koreografi hoş.
Bu, bu arada kotu çok konuşmadık ama ben kotu da çok beğendim.
Kot çok çünkü tekrar gelse gelmiyor.
Aa, çok fazla yok.
Evet, kot çok az geldi. Ben de ara ara böyle girdim, yakalayamadım.
Evet. Hı hı. Ama o, o kotu da çok beğendim.
Evet evet, kot çok hoş. Bu klip de çok hoş.
Hı hı.
In slow motion, say
Klip şey gibi hani böyle e, sanki buldukları her şeyi koymuşlar gibi ama çok ince düşünülmüş bir klip aslında.
Hı hı.
Hani şey, ha oldu tamam şunu giydirelim, bunu giydirelim, üstüne saçma sapan şey olan alakası şeyleri giydirelim gibi görebilir anlamayan insanlar. Ama bence üstüne düşünülmüş bir şey yani. Hani. Ne demek istediğimi anladın mı?
Evet evet.
Ayrıntı içeriyor yani aslında demek istedim.
Arkada zaten bak, be considerate, clean up after yourself.
Aynen.
No, I'm not finished, just beginning.
Keşan'ın bir tane klibi var, hatırlıyor musun böyle? Take It Off'tu galiba.
Just beginning. Hmm.
Ebisiz Company.
Beni şaşırttı ya biraz. Niyeyse bilmiyorum, ben biraz şaşırdım. Çok...
Ben bekliyordum ya. Ben babamın böyle bir şey yapacağını düşünüyordum. Zaten adı da SlowMo?
Hmm.
E, bu beni çok şaşırtmadı açıkçası.
Evet, daha böyle daha hızlı bir şey beklemiştim ben. Ama beğendim.
Ben de beğendim. Kötü değil.
Evet.
Yani senin tarzın olmadığı için belki objektif yorum yapmakta zorlanıyor olabilirsin.
Evet evet.
Ya benim de tarzım değil ama hani objektif olarak baktığımda bence gayet başarılı bir şarkı olmuş. Sözlerini çok beğendim bu arada tamamen.
Evet, sözler çok güzeldi. Sözler ve klip çok güzeldi. Ben sadece biraz daha böyle farklı bir müzik beklemiştim. Daha farklı bir tarz beklemiştim ama yani baktığımda bam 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 yani.
Aynen hani.
Aynen, gördüğüm şey BamBam, evet. Ben, ben hani farklı olur muyu düşünmüştüm aslında ben.
Hı hı.
Hani acaba nasıl bir şey gelir gibi bir düşüncedeydim.
Hı hı.
Ama güzel yani, onun onun tarzında baktığında çok güzel bir iş çıkmış.
Evet evet. Ortaya güzel bir şey çıkmış ya.
Hı hı.
Hani klip, söz ya da işte atıyorum melodi hepsi birbiriyle uyumlu bir ahenk içeriyor.
Evet. Sözler çok tatlı. Sözleri ben de hep okudum.
Hı hı. Evet.
Sözler bayağı tatlı. Klipte işte bir tek o dansçılar.
Aynen orası hariç yani orasını tamamen klipten çıkartıp evet ya orayı orayı klipten çıkartıp bu arada tamamen o kot denim <laughs> konseptini koysalar muhtemelen çok iyi olurdu.
Evet, orası. Taktık oraya da. <laughs> Çok kuruldum ben oraya. Evet. Ay evet. Kod konsepti bayağı iyiydi bu arada.
Dans, dansçıları da kot konseptiyle koyabilirlerdi biliyor musun?
Orayı keşke daha fazla görseydik. Evet.
O zaman mesela çok iyi olurdu.
Evet.
Üstüne arkadakilerin hepsi açık renk jean, BamBam koyu renk mesela. O giydiği. O zaman iyi olurdu.
Evet, güzel olurdu. Ama yapmamışlar.
Ama overall güzel ya.
Hı hı, çirkin değil, ben de beğendim. Çirkin. <laughs> Kötü demek yerine çirkin demem peki.
<laughs> Güzeldi güzel.
Siz izlerken ne düşündünüz? Videoyu, sözleri, şarkıyı, neyi artık bize sundu, her şeyi beğendiniz mi, beğenmediniz mi, ne yaptınız? <laughs> Başa çıkabildiniz mi? Bunların hepsini yorumlara yazarsanız çok seviniriz. <laughs> Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Ey Türk milleti! <laughs> Birinci vazifen.
Bence şu an Tayland'a seslenmen gerekiyor.
<laughs> Ay bu ey Tayland milleti!
<laughs>
<laughs> Birinci vazifeniz burayı, bu videoyu beğenmeniz.
Bir önceki BamBam videosundaki Tayland rekoru için teşekkür ederiz. Herkes Tayland'dan izlemiş.
Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.